Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir kek yapacağız. Süt ve yoğurt kullanmayacağız. Sadece bir bardak portakal suyu kullanacağız. Hemen yapımına başlayalım. Önce üç yumurtamız var. Ve bir bardak şekerimizi beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi beyazlaşana kadar çırptıktan sonra yarım bardak sıvı yağımızı, bir bardak portakal suyumuzu, kullandığımız bardaklar iki yüz milimlik, bir portakal rendesini ve iki bardak unumu ekliyorum. Üzerine de bir paket kabartma tozumu ekleyip tekrar çırpacağım. Kekimizin harcı hazır. Tepsimizi yağlayıp artık kekimizi fırına verebiliriz. Önceden yağlayıp hazırlamış olduğum otuz iki santimlik bir kek kalıbım var. Artık harcımızı kekimizin kalıbına döküp fırınımıza verebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişireceğiz kekimizi. Portakallı kekimiz hazır. Fırından çıktı. Artık dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.